Gemimize ağıt okumadan, yürünebilir bir yol mu bulmaktır maksat, yoksa yürünmesi gereken yolu bulmak mı? İnsanlar tarih deresinden yüzüp gelen suratlar, yürüyüp yolu tamamlayanları, yolda kalanları ve geri dönenleriyle aynı cevabı veriyor. Ola gelen, olması gerekenin ta kendisi. Bu noktada belki her tartışma fuzuli, her yargı desteksiz. Lakin hayat sürenler için soru tedavüldeki değerini yitirmiyor. Yürünmesi gereken yolu tercih edenler için asıl çetin badireler, vakit geçip mesafeler eridikçe birikip çoğalıyor. Yol yorgunluğu, sabır kısalığı, vasıta aşkı, vasatın kayması, kılavuz, harita veya pusula kaybı ve en sinsisi kısa ve kolay bir yol arama kurnazlığı. İnsan bu rahat durmuyor. Yol bana göre değilse ben yola uyarım demiyor, diyemiyor. Her an kaytaracak bir patika, daha kısa olduğuna inandığı bir tünel arıyor. Elbette batında yollar nefesler adedincedir. Ancak zahirde nefesler adedince yol, nefisler adedince kopuş demektir. Mateessüf batınla zahirin hükmü bir kez daha karıştırılıyor. Ademoğlu yol uzayıp yokuş karşısına çıkınca başına ve beline yüklediği bir kısım ağırlıklardan kurtulmak istiyor. İlk olarak bir kenara bırakılanlar haritalar ve kitaplar oluyor. Belki de aranan serbestlik ve hafiflik bulunuyor lakin bir yandan hızla tırmananları takip zorlaşırken, diğer yandan kılavuzun sesi iyiden iyiye duyulmaz oluyor. Pusulaya bakılmayıp, haritaya başvurulmayınca da daha çabuk veya daha kolay olur zannıyla, yoldan sapmalar, savruluş ve kopuşları netice veriyor. Mit o ki, Grek mitolojisinin anlı şanlı yiğitlerinden Theseus, Girit labirentlerindeki iktidarı temsil eden canavar Minotaur'u Ariadne'nin yardımıyla öldürüp Helenleri büyük bir beladan kurtarır ve bir kahraman olarak karşılanır. Atinalılar onun bu yiğitliğinden o kadar memnun kalırlar ki, Theseus'un Girit'e gidip döndüğü gemiyi bu yiğitliğinin karşılığı olarak korumaya karar verirler. Limanda demirlenmiş geminin durdukça çürüyen ahşabını değiştirir, her defasında eski tahtalarının yerine yenisini koyarlar. Bu böyle sürüp giderken Atinalılar arasında bir tartışma başlar. Plutarkos bu tartışmayı şöyle aktarır. Bir süre sonra bazı Atinalılar geminin Theseus'un gemisi olmaktan çıktığını, yeni ve bambaşka bir gemi olduğunu savunuyor. Bazıları da onun Theseus'un gemisi olduğunu öne sürüyorlardı. Bizce bu noktada asıl tartışılması gereken soru, son çivi çakıldığında mı, yoksa ilki söküldüğünde mi geminin Theseus'un olmaktan çıktığıdır? Metaforun anaforundan çıkmadan hemen soralım. Yola dosdoğru devam etseniz de hedeften uzağa düşmüş olamaz mısınız? Bir deprem olmuş ve altınızdaki zemin kaymışsa muhtemelen evet. Ancak çare yine gözün haritada, kulağın kılavuzda olmasında saklı. Takip eden bir soru daha. Yürünmesi gereken yol derken acaba en başta hayali bir ideale saplanmış olamaz mıyız?
Belki de ama unutmamalı, gayeyi hayal olmaz veya nisyan veya tenasi edilse, ezhan enelere dönüp etrafında gezerler. Yani yüce bir ideal bağlanamama, bir tür dolap beygirliğinden başka nedir? Her ideal, ütopyaya kaymaya meyyal olsa da, insan ola gelen içinde konumlanmak gibi bir kaypaklığa kapılmamalı. Zira zaman ve zemine uymak adına farklı yollara sapma hamlelerinin tamamı gündelik kazançtan mahrum kalmama telaşının neticesidir. Pragmatizmden oportunizme, ondan makyavelizme uzanan mesafe maalesef zannedilenden daha kısadır. Ve bu, yürünmesi gereken yolu tercih ettiğini iddia edenler için kaçınılmaz istikamettir. Zira makyavelist başta tercihini belli etmiş ve siyasi olmayı seçmiştir. Aslına bakılırsa hiçbir ahlaki kriter taşıma mecburiyeti olmayan makyavelist, pragmatiste göre daha tutarlı bir tavır sergiler. Bir hedefi vardır, iyi veya kötü, kutsal ya da seküler, her yolu dener makyavelist. Fakat pragmatist her an ayrı bir hedef ve yol tayin eder. Makyaveliste her yol mubahtır, pragmatiste ise her şey helal. Herhalde şöyle demeli makyavelist, her yolu yolcusu, pragmatist hiçbir yolun. Sonuç olarak dönmekte olan günle dönebilen insanlarca ütopya diyerek yaftalanıp, aşağılanan ideallerimiz, kendimizi sınayabileceğimiz biricik mihenklerimizdir. Sağ yol veya sol yolu tercih meselesi, yolların ayrılış noktasında duran insan için her gün belki her saat tekrar eden bir sınav. Keşke bir kere karar vermekle kazanılacak kolaylıkta olsaydı. Gemi ve gemidekilere ne mi oldu? Büyük savaşçı Theseus'la ilgili bir ayrıntıyla cevap verelim. Hiçbir savaşta yenilgi yüzü görmeyen cengaverimiz Theseus, savaşsızlığa yenilir ve karaya çıkınca kısa zamanda hastalanıp ölüverir. Herhalde bize düşen, gemiden inmeden dalgalarla boğuşmaya devam edip, geminin orijinalliğini muhafazaya azami gayret sarf etmek. Ancak ihtimal, seyir halinde tahtalarının sökülmesini hızırî bir hikmet sanma gafletine sürdürürsek, gemidekilerin hepsinin hukukuna tecavüz etmiş olacağız. İyisi mi mitin bulanık sularından hakikatin berraklığına sığınıp, sözü en güzel söyleyen Allah'ın elçisine teslim edelim. Allah'ın emirlerine uyanlarla uymayanların durumu bir gemi için kura çekenlere benzer. Bir bölümü geminin üst kısmına düşmüş, diğerleri de alt kısmına düşmüştür. Alt kısımda kalanlar su ihtiyacı olduğu zaman üst güverteye çıkıp su ihtiyacını gidermektedirler. Onlar şöyle derler: bizim bölümden bir delik delelim de üsttekilere eziyet etmeyelim. Eğer üsttekiler onlara ilişmez de serbest bırakırsa hepsi helak olur. Ellerinden tutup engel olurlarsa onlar da kurtulur, kendileri de. Sahih-i Buhari. Rabbim bizleri gemimize su aldıranlardan değil su almasına engel olup, Muhafaza edenlerden eylesin inşallah. Amin. Risale-i Nur'un hakiki şakirtleri, neşriyat-ı diniyelerinde ve ittiba-ı sünnetteki ibadetlerinde ve içtinab-ı kebairdeki takvalarında Kur'an hesabına vazifedar sayılırlar. İnşallah riya olmaz.